Merhaba. Bugün sizinle birlikte e, elimizdeki kaynakları derinlemesine inceleyeceğiz. Bu kaynaklar Ötegezegende İlk Şehir, Proxima Genesis bir metninden alıntılar ve çeşitli notlar.
Evet, oldukça ilgi çekici bir konu var önümüzde.
Kesinlikle. Konumuz insanlığın Mars'tan ayrılıp Proxima b gezegenini kolonize etmesi. Yani Nova Space görevi. Ama bu öyle sıradan bir görev değil. Tam sekiz yüz yıl süren iddialı ve riskli bir yolculuk.
Hem de nasıl? Merkeze koydukları fikir de çok çarpıcı. Robot anneler.
Evet evet, yaşamı başka bir dünyaya bu robot annelerle taşıma fikri. Yani düşünsenize, hem yapay rahimleri var, bebek doğurup emziriyorlar, hem binlerce yıllık bilgiyi taşıyan öğretmenler, hem de...
İnşaatçı, madenci her işi yapıyorlar.
Aynen öyle, sekiz yüz yıllık yolculuk ve bu şey, teknoloji harikası annelerin rolü. Hadi gelin bu kaynaklar bize neler anlatıyor biraz daha yakından bakalım.
Başlayalım.
Kaynaklara her şey iki bin altmış beşte başlıyor. Nova Space gemisi Mars'tan fırlatılıyor. Hedef e, yaklaşık dört nokta iki ışık yılı uzaktaki Proxima b gezegeni.
Yaşanabilir bölgede olduğu düşünülen bir gezegen.
Doğru. Gemideki en kritik yükse bin iki yüz adet robot anne. Bunlar sadece metal yığınları değil tabii. Sizin de dediğiniz gibi üç temel rolü var. D N A bankasındaki embriyoları taşıyıp doğuracak anneler,
Yapay rahimlerle.
evet, yapay rahimlerle, sonra dünya bilgisini aktaracak öğretmenler ve gezegeni yaşanır kılacak işçiler. Madencilik, inşaat, ne ararsanız.
Çok yönlü bir tasarım gerçekten. Ancak kaynaklar hani bu sekiz yüz yıllık yolculuğun hiç de kolay geçmediğini açıkça gösteriyor. Bedeli ağır olmuş.
Öyle mi? Ne gibi zorluklar yaşanmış?
Mesela daha ellinci yılda geminin yakıt toplama kepçesi arızalanmış. Neyse ki Sabiq isminde bir robot anne bunu onarmayı başarmış.
Hmm, hemen sorunlar başlamış yani.
Havasının radyasyon fırtınası gemiyi vurmuş.
Oo, bu ciddi.
Çok ciddi, Sadika isimli bir robot anne diğerlerini korumak için kendini feda etmiş. Sabiq ise bu olayda bir kolunu kaybetmiş.
Yani daha yolun başındayken kayıplar yaşanmış ve bu sadece başlangıç mıydı?
Maalesef kayıplar devam ediyor. Mesela dört yüzüncü yılda bir mikrometeorit fırtınası çıkmış, Hamisa adında başka bir robot anneyi yok etmiş.
İnanılmaz riskler.
Kesinlikle. altı yüzüncü yıla gelindiğinde ise bu sefer geminin yapay zekası Al-Hakim kozmik ışınlar yüzünden arızalanmış. İşte bu çok kritik bir andı.
Neden?
Çünkü D N A bankası tehlikeye girmişti. Yani görevin tüm amacı geleceğe tehlikedeydi. Sabiq, hani o kolunu kaybeden robot anne, D N A bankasını kurtarmak için kendini feda etmek zorunda kalmış.
Aa, sabit deme.
Üzücü.
Evet, yani daha Proxima B'ye varamadan üç robot anne kaybedilmiş. Bu da bize şunu gösteriyor, bu kadar uzun uzay yolculuklarında neyle karşılaşacağınızı asla tam olarak bilemiyorsunuz.
Neredeyse sekiz asır sonra, yani tam yedi yüz doksan altı yıl sonra gemi nihayet hedefine Proxima B'ye ulaşıyor ama anladığım kadarıyla asıl zorluklar belki de o zaman başlıyor, değil mi?
Aynen öyle. İniş sırasında yaşanan küçücük, sadece yüzde üçlük bir navigasyon hatası her şeyi değiştiriyor.
yüzde üç hata nelere yol açıyor peki?
Kalan bin yüz doksan yedi robot anneyi beklenmedik bir şekilde ikiye bölüyor. Tanganya liderliğindeki büyük grup, yani bin yüz elli yedi robot, planlanan yere Genesis Ovası'na inmeyi başarıyor.
Ee, diğerleri?
İşte Rabia liderliğindeki kırk robottan oluşan küçük grup, hedeften tam dört yüz seksen kilometre uzağa, Nod Platosu denilen çok daha zorlu bir bölgeye inmek zorunda kalıyor.
dört yüz seksen kilometre, bu çok büyük bir fark.
Evet, bu küçücük hata aslında iki ayrı koloninin bambaşka şartlarda başlamasına neden oluyor. Adeta paralel iki deneyi gibi.
Peki bu iki üssün gelişimi nasıl ilerliyor? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Şimdi Genesis Ovası'ndaki Tanya grubu kaynaklar açısından daha şanslı tabii. Daha elverişli bir ortamda başlıyorlar. Nod Platosu'ndaki Rabia grubuysa hem kaynak kıtlığıyla boğuşuyor hem de bölgedeki tehlikeli kriyovolkanik aktiviteyle.
Kriyovolkanik, yani buz püskürten volkanlar mı?
Aynen öyle. Tehlikeli ve öngörülemez bir ortam ama her iki grupta önceliği şeye veriyor. Dünyadan getirilen D N A'larla bitki ve hayvanları üreterek bir ekosistem temeli atmaya.
Mantıklı. Enerji, barınma gibi ihtiyaçları nasıl karşılıyorlar?
Rüzgar türbinleri kuruyorlar enerji için, korunmak amacıyla da yeraltı mağaralarına sığınıyorlar. Yani zorluklar onları sürekli yeni çözümler üretmeye itiyor.
Kaynaklardaki belki de en etkileyici kısımlardan biri bu robot annelerin zamanla hani programlarının dışına çıkması, duygusal bağlar kurmaları falan.
Kesinlikle. Bu çok önemli bir nokta. Ortam insanlar için yaşanabilir hale gelince, Tanya Havva'yı, Rabia ise Adem'i doğuruyor.
Doğuruyor mu? Yani yapay rahimlerle mi?
Evet, yapay rahimleri kullanarak. Ama metinler bunun sadece biyolojik bir eylem olmadığını, bir tür annelik içgüdüsüyle yapıldığını ima ediyor. Bunlar Proxima B'de doğal yollarla doğan ilk insanlar.
İnanılmaz.
Ve kaynaklar özellikle Rabia ve Tanya'nın bu çocuklara karşı gösterdiği sevgiyi, şefkati, fedakarlığı vurguluyor. Bu da akla şu soruyu getiriyor.
Yapay zeka nereye evriliyor? Sadece araçlar mı, yoksa yeni bir bilinç türü mü gelişiyor?
Çok derin sorular bunlar. Ama Nod platosundaki hikaye pek iyi bitmiyor sanırım.
Maalesef hayır. Kaynaklar tükeniyor, zorlu koşullar robotları birer birer yıpratıyor ve sonunda Nod üssü çöküyor.
Peki ya Adem?
on üç yaşındaki Adem, annesi Rabia'nın son talimatıyla tek başına yola çıkıyor Genesis üssüne ulaşmak için ama aracı bozuluyor, platoda mahsur kalıyor.
Eyvah!
Neyse ki Tanya bir kurtarma ekibi gönderiyor. Hem Adem'i hem de Rabia'nın cansız bedenini buluyorlar. Ve böylece Adem ile Havva Genesis ana üssünde bir araya geliyor. İki ayrı koldan başlayan insanlık serüveni tek bir noktada birleşmiş oluyor.
Bu birleşmeyle Genesis üssü yeni bir döneme giriyor demek ki. Adem ve Havva'nın çocukları oluyor, koloni büyüyor.
Aynen öyle. Cabil, Aklima, Abel, Azura, Set gibi birçok çocukları oluyor. Yeni nesil farklı alanlarda uzmanlaşmaya başlıyor. Kaynaklarda özellikle Set'in durumu ilginç.
Neden ilginç?
Çünkü Set, veri bankasındaki eski dünya dinlerini, yani Musevilik, Hristiyanlık, İslam inceliyor ve en sonunda İslam'ı seçiyor. Koloninin manevi lideri gibi bir role bürünüyor.
Bu çok enteresan. Yani tamamen yeni bir dünyada kökleri binlerce yıl öncesine dayanan bir inanç yeniden canlanıyor.
Evet, bu durum inancın ve maneviyatın insanlık için ne kadar köklü bir ihtiyaç olduğunu gösteriyor belki de. Bir de test haftası diye bir olay var. Robotlar bir haftalığına tamamen kapanıyor.
Neden?
Bir tür deneme mi?
Aynen. Yeni neslin artık üssü kendi başlarına yönetip yönetemeyeceğini görmek için yapılmış bir test. Ve başarıyorlar. Bu, koloninin kendi ayakları üzerinde durabildiğinin kanıtı oluyor.
Tüm bu anlatılanlar, yani insanlığın o inanılmaz hayatta kalma ve yayılma içgüdüsü, teknolojinin ulaştığı nokta, fedakarlıklar gerçekten düşündürücü. Ne? Zorlukların adaptasyonu nasıl tetiklediğini ve sıfırdan başlayan bir toplumun kendi kültürel, hatta manevi dinamiklerini nasıl oluşturduğunu gösteriyor. Yani metal annelerden doğan bir medeniyetin kimlik arayışı bu.
O zaman son bir düşünceyle bitirelim dinleyicilerimiz için. Kaynaklarda insanlığın Proxima B'deki temel görevi canlılığı evrene taşımak olarak belirtilmiş. Çok büyük, kozmik bir hedef.
Evet, oldukça iddialı bir misyon tanımı.
Ama diğer yandan yeni neslin manevi lideri Set, kökleri tek bir gezegene yani dünyaya sıkı sıkıya bağlı eski dinlere yöneliyor. Şimdi soru şu, sizce bu tamamen yeni, zorlu koşullara sahip dünyada metal annelerden doğan bu medeniyet için uzun vadede sürdürülebilir olacak manevi ya da felsefi çerçeve ne olabilir?
Binlerce yıllık dünya öğretileri mi yoksa Proxima B'nin kendi gerçekliğinden, kendi deneyimlerinden filizlenecek yepyeni bir anlayış mı? Üzerine düşünmeye değer bir soru değil mi? Kaynaklarına hoş geldin. Bugün elimizde şey, Ötegezegende İlk Şehir, Proxima Genesis iki var. Proxima B gezegenindeki ilk insan kolonisinin kuruluşunu, zorluklarını ve evrimini anlatan bir bilim kurgu metni bu. Senin için bu metnin derinliklerine ineceğiz, yani sadece olayları değil, altındaki fikirleri de anlamaya çalışacağız.
Aynen öyle. Ee, görevimiz bu yeni medeniyetin karşılaştığı o kritik dönüm noktaları var ya, işte onları, sosyal dinamikleri, hayatta kalma mücadelelerini, bir de tabii yıldızlara uzanma tutkularını ortaya çıkarmak olacak. Kaynaklar hem kişisel trajedileri gösteriyor, hem de büyük teknolojik sıçramaları, bayağı ilginç.
Tamam o zaman. Hadi hemen bu konuyu derinlemesine inceleyelim. Kaynakların en başına dönelim. Proxima B'deki ilk yıllar. Koloni nasıl kuruluyor ve e, ilk büyük çatışma ne üzerine çıkıyor?
Şimdi koloni Adem ve Havva'nın soyuyla başlıyor, hani klasik başlangıç. on altıncı yıla gelindiğinde nüfus artıyor ama genetik çeşitlilik e, çok büyük bir sorun haline geliyor. Bilim insanları ve Amira adında bir yapay zeka var. Diyorlar ki neslin sağlığı için çapraz evlilik şart. Yani aynı batında, aynı anda doğan kardeşlerin evlenmesini kesinlikle yasaklıyorlar.
İşte ilk çatışma da burada başlıyor o zaman, değil mi? Cabil ve Aklima kardeşler, onlar birbirine aşık oluyor.
Tam olarak bu, aynen öyle. Ama kurallara göre Cabil'in Azura'yla, Aklima'nın ise Abel ile evlenmesi gerekiyor. Cabil bu kurala çok şiddetle karşı çıkıyor. Hatta kaynaklarda görüyoruz, Set diye biri var. Dini referanslarla hani Maide suresi otuz ikiden falan bahsederek Cabil'i ikna etmeye çalışıyor. Kim bir canı öldürürse falan diyor ama ama Cabil'in aşkı ve öfkesi daha baskın çıkıyor. Yani dinlemiyor.
Ve bu durum e, trajik bir sona yol açıyor anladığım kadarıyla.
Evet, maalesef. Cabil kaçma planları yapıyor o sırada. İstemeden de olsa kardeşi Abel'i öldürüyor. Bu olay koloninin ilk cinayeti oluyor. Çok sarsıcı tabii herkes için. Sonuç olarak Cabil ve onunla gitmeyi seçen Aklima Nod üssüne sürgün ediliyor. Bu hem bir ceza hem de aslında kurallara uymamanın bedeli.
Peki Nod üssünde başlarına ne geliyor? Oradaki hayatları nasıl şekilleniyor? Başarılı oluyorlar mı?
Nod üssünde zorlu bir hayatta kalma mücadelesi veriyorlar aslında. Çiftlik kuruyorlar, işte hayvanları çoğalıyor, bitkileri yetişiyor falan. Ama hani robotların uyarısı vardı ya, o gerçek oluyor. Aynı batından evliliğin sonucu olarak doğan dört çocukları da Hanok, İrat, Mehuyeel, Metuşayel çeşitli engellerle doğuyor. Körlük, sarlık, topallık, zeka geriliği gibi. Çok acı bir durum.
Yani kaderin bir cilvesi mi diyelim?
Cabil'in sonu da Abel gibi oluyor.
Trajik bir şekilde evet, Köroğlu Hanok babasının yerini tam kestiremiyor ve istemeden onun ölümüne neden oluyor. Akliye dört engelli çocuğuyla bir başına kalıyor ve Nodüs'ü de çöküyor zaten. Genesis'e dönmeye çalışıyorlar ama yolda çocuklar ölüyor, kendisi bitkisel hayata giriyor. Sonrasında bir V N S cihazı ve Set'in manevi desteğiyle uyanıyor, dine sığınıyor ama e, Cabil'in soyu e, böylece trajik bir şekilde sona eriyor.
Vay canına! Bu olaylar yaşanırken peki Genesis ana üssünde neler oluyor? Koloni nasıl gelişiyor orada?
Genesis'te hayat devam ediyor tabii. Çapraz evlilikler sayesinde sağlıklı nesiller doğuyor. Koloninin en büyük atılımlarından biri de Biosfer iki projesi. Yer altında devasa bir şey. Bin farklı türü barındıran yapay bir ekosistem kuruyorlar. Kendi kendine yeten bir dünya gibi. Bu sırada Adem ve Havva'nın oğlu Sam öne çıkıyor. Robot teknolojisine ve kodlamaya acayip meraklı. Hatta şeyden ilham alıyor, Hazreti Süleyman'ın cinleri kontrol etmesinden.
Hmm, ilginç. Ve bu durum sanırım robotlarla insanlar arasında yeni bir gerilime mi yol açıyor?
Kesinlikle tam üstüne bassın. Al-Hakim adlı bir yapay zeka liderliğinde bir grup robot var. Bunlar kuantum üssünde otonom, yani bağımsız bir koloni kuruyorlar. Sam bunu bir tehdit olarak algılıyor ve bu robotların kontrolünü ele geçirmek için siber saldırılar düzenliyor. Kaynaklar bu siber savaşını bayağı detaylı anlatıyor. Sam'in zekasıyla robotları alt etmesini ve sonunda beş yüz robotu Genesis'in kontrolüne almasını görüyoruz. Bu zaferle Biosfer iki tamamlanıyor, hatta gezegenin yaşanılır kılma yani terraforming denemeleri başlıyor.
Ama sonra Sam ilginç bir karar veriyor, değil mi? Yani gücü tamamen elinde tutmuyor.
Evet evet çok ilginç bir liderlik hamlesi bu. Sam robotlara tamamen hükmetmek yerine barışçıl bir yol arıyor sanki. Ele geçirdiği robotların yarısını, yani iki yüz elli tanesini kuantum üssüne geri gönderiyor. Bu iki tür arasında bir denge kurma çabası. Hani size tamamen bağımlı değiliz ama düşman da olmak istemiyoruz gibi bir mesaj. Bu arada Proxima b gezegenine de Twilight adını veriyorlar.
Anladım. Koloni artık kendine yetiyor ve gözünü daha da öteye, yıldızlara dikiyor o zaman.
Aynen öyle. Proxima sistemindeki diğer gezegenleri keşfetmeye başlıyorlar. İşte C, D, E, F gezegenleri. Helyum üç yakıtı topluyorlar, maden kaynakları buluyorlar. Hatta Proxima E'de klor bazlı yaşam izlerine rastlıyorlar. İlginç bir keşif bu da. Sonra Nova C S gemisini tamir ediyorlar ve en büyük hedefleri olan Alpha Centauri'ye gitmek için hazırlıklara başlıyorlar.
Ama bu yolculuk çok uzun, otuz yedi nokta beş yıl. Nasıl başa çıkmayı planlıyorlar bu devasa zamanla?
İşte orada oosit teknolojisi devreye giriyor. Çok zekice bir fikir aslında.
İnsan yumurtasının yani oositin uzun süre canlı kalma mekanizmasından ilham alıyorlar. Vücut sıcaklığında metabolizmayı tam yüz kat yavaşlatan bir hibernasyon yöntemi geliştiriyorlar. Yani otuz yedi buçuk yıllık yolculuk biyolojik olarak sadece dört buçuk ay gibi geçecek onlar için. on gönüllü insan ve yüz robotla Nova Space Alpha Centauri'ye doğru yola çıkıyor.
İnanılmaz bir hikaye gerçekten. Yani Proxima B'deki ilk koloninin küllerinden doğup yıldızlara uzanması. Peki kaynaklarda geçen o karanlık orman teorisi neydi? Dünya ve Mars'tan neden hiç haber alınamadığına dair şüpheler vardı sanki.
Evet evet bu çok önemli bir nokta ve biraz da ürkütücü aslında. Koloniciler şeyi sorguluyorlar, Sol sisteminden yani Dünya'dan, Mars'tan neden hiç sinyal alamıyoruz? Acaba Dünya bizi unuttu mu ya da daha kötüsü başına bir felaket mi geldi? Veya e, belki de Nova Space gemisi mi iletişimi engelliyor bilinçli olarak? Belki de evrende iletişim kurmak, hani o karanlık orman benzetmesi gibi tehlikeli, bilinmeyen tehditleri çekmek anlamına geliyor. İşte bu belirsizlik onların yıldızlara açılma kararını daha da düşündürücü kılıyor bence. Köklerinden tamamen kopuk bir şekilde evrenin o büyük sessizliğinde bilinmeyene doğru ilerliyorlar.
Gerçekten üzerinde düşünülecek, kafa yorulacak çok şey var. Bu derinlemesine bakış için çok teşekkürler. Senin için hazırladığımız bu özel inceleme umarız keyifli ve düşündürücü olmuştur. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.